Dostlarım merhabalar. Bugün 27 Mayıs günleri unuttum. 27 Mayıs günlerden salı. İki tane finalim vardı. Onlardan çıktım. Normalde daha final haftam bitmedi. Cuma günü bitiyor ve muhtemelen cumartesi günü ailem beni almaya gelecek. Yarın boş günüm. Ben de şimdi kafamda eşyaları nasıl toplasam, nasıl etsem falan diye otururken birazcık dedim ki hani bir bakayım nasıl olacak gibisinden. Toplanıyoruz. <laughs> Şimdi yatağımın altını size göstereceğim. Bilgisayarımı alayım bir saniye. Yatağımın altında iki tane içi halihazırda dolu bavulum var. Gayet de düzenliler. Bunları bozmadan muhtemelen eşyalarımı sığdıramam. Çünkü kışlıklarımı hiç Eskişehir'e götürmedim ben. O yüzden şimdi şey yapacağım. Bir tanesini kendi hani bu rulo taktiğiyle dolduracağım. En azından o böyle hazırda dursun gibisinden bir şeyler düşündüm. Bilmiyorum, bakacağız. Bir 3 aylığına daha üniformalarımı kaldırıyorum. Şunları falan topluca koyuyorum ki hani bir daha arayıp durmayayım da. Bunlar da kirlenmesin diye ters şey yapmıştım yıkadıktan sonra. Bunları şimdi hop <laughs> bavulun hemen bir köşesine atacağım. Başlarına bir şey gelmesin. Bunları orada da çok çıkarmıyorum açıkçası bavuldan. Böyle şey fix buraya getireceğim, burada kullandığım eşyaları annem bavulun içinde bırakıyor ki hani sonra 3 ay sonra toplanırız ama hani zorluk olmasın diye. Bu formalarda o eşyalardan bir tanesi. Şimdi yatağın altındaki iki bavulum vardı ya, bunu tamamen boşa çıkardım. Şurada montlarım var. Hatta mont, kaban böyle çeşitli bir şeyler var. Bunları ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şunu her şeye doldurdum ama bunu kapatmadan biraz da dolaptan bir şeyler koyayım diye düşünüyorum ki dolap azalsın. Dostlarım merhabalar. Günlerden Perşembe, şu anda saatlerimiz 9'a geliyor. Sabah 8'de beyazlarımı yıkadım. Normalde cuma, cumartesi atar pazarda giderim diye planlamıştık. Ancak çamaşır saatlerini bayağı kapatmışlar. Hani çok az bir saat dilimi kalmış. Ben de riske atmak istemedim. Ve kirli çamaşırları ayırması, hani koyacak yer olarak ayırması biraz zor olduğu için elimde çok kirli çamaşır bulundurmak da istemedim. Beyazlarımla birlikte Allianz miydi? Şimdi çarşafımı geri takacağım. Çünkü hani çarşaf olmadan yatamam.
Bir de daha kahvaltı yapmadım. Birazcık size bir şey konuşmak istiyorum. Seneye yurdumu şey olarak seviyorum. Birçok açıdan seviyorum. Çünkü ister istemez bir rahatlığım var bu yurtta. Odama da çok alıştım. Ama seneye bu yurtta, bu odada olmak istedim. Ben çok emin değilim. Bir süredir bir tane yurt biraz gözüme çarpıyor. Kampüse gitmeyi aslında düşünüyordum hep ama kampüse gidesim de yok. Bir süredir dediğim gibi yurt gözüme çarpıyor. Acaba diyorum ona geçsem mi ki diye bir düşüncem var. Birazcık böyle yeniliklerden korkan biriyim. Çünkü insanlarla yaşamak bence çok zor. <laughs> Ve onlara alışma süresi dediğimiz bir şey de var. Ama zaten benim odamda 2 yıldır sürekli gelip giden oluyor ve ben hani zaten sadece 2 kişi olarak biz 2 senedir aynı odada kalıyoruz. Onun dışında herkes hani sürekli değiştiği bir durumda. O yüzden seneye bir yurt değiştirme düşüncem var. Özellikle bugün çok böyle şey oldum bu konuda. Bilmiyorum ama nedense bugün çok kafamda oturdu gibi bir şey oldu bir anda. Onun dışında <laughs> bazen diyorum ki acaba yatay geçiş mi yapsam? Ama bir taraftan da şey gibi hissediyorum. Sanki yatay geçiş yapmak isteme sebebim şehirden ziyade bölümle alakalıymış gibi ve hani gittiğim takdirde yine aradığım şeyi bulamamaktan birazcık da çekiniyorum. Dün gece saat 4-4.30 civarı rüyamda ekonomiden kaldığımı gördüm. Vizem 25, finalden de 11 <laughs> almışım. Ama ben hiç ekonomi dersi almadım ve almayacağım. Ben hemşirelik okuyorum zaten bildiğiniz üzere. Acaba dedim bir mesaj olabilir mi? Ki diye bir düşünmedim değil. Öyle bilmiyorum. Bu aralar bunları birazcık düşünüyorum. Ne olur ne biter hiç bilmiyorum. Yaz gelsin. Böyle sakin kafayla bir oturup düşünmek istiyorum ama şu an bunları paylaşma sebebim birazcık da hani bir şeyden uzaklaşınca o şeyin size yaşattıklarını, oradaki hislerinizi tam anlamıyla böyle sadece güzel kısımlarını hatırlıyor gibi oluyorsunuz ya. O yüzden şu an konuşuyorum ki bu videoyu editlerken o ev rahatlığından hani ne hissettiğini hatırla, seneye ona göre risk alıp gel konuşması bu şu an <laughs> benim için. Çünkü bilmiyorum. Bu aralar sadece öyle bir düşüncem var ve bu sabah nedense bu düşüncenin çok yoğun olduğu bir şekilde uyandım. Elimde iki tane şöyle fotokopi var. Bunları muhtemelen geri dönüşüme bırakacağım, hiç götürmeyeceğim bile. Bunları normalde satıyorlar ya da ücretsiz veriyorlar. Ama bizim yurtta bilmiyorum hemşirelik öğrencisi var mıdır? Varsa veririm, olmadı geri dönüşüm oraya bırakacağım bunları. Bakınız bir heves getirdiğim ama sadece bir kere sabahın altında kullanmaya çalıştığım yoga matım, daha doğrusu spor matım. Dilerim ki bu yaz bol bol kendisini kullanacağım. <laughs> Kitaplarımı şu şekilde bir 3-5 kat poşetlerine koydum. Normalde. Şimdi ben zaten bavullarımdan birini kapatmıştım. Az önce diğerini kapatacaktım ama sabah yıkadığım çamaşırlar kurumamış. Onları koymadan kapatamam. Ona göre çünkü bunu tekrar ekleyeceğim ve eklemeyeceğim. Şimdi ben de diğer ıvır zıvırlarımı topluyorum. Hani en son bavul kapatacağım gibi gözüküyor. Şimdi şu boş alanda kitaplarım vardı. Şimdi şu çanta ve Şurayı boşaltacağız. <laughs> Şurası. Şurayı yine en son boşaltırım. Bunun çok bir olayı yok zaten. Verebildiğimi burada kalan arkadaşlarıma veririm. Hani olmayanları da götürürüz, yapacak bir şey yok. O da arkadaşım içeride uyuyor. O da sınavdan geldi. Oradaki eşyalarımı bu tarafa aldım. Çekmecelerimi boşalttım. Zaten çok bir şeyim yoktu. Ne buldum biliyor musunuz? Bunu ben size galiba hiçbir videoda gösteremedim ben. <laughs> Gerçekten saçmalık yani. Saçmalık değil, rezillik benim rezilliğim. Şu şekilde bir yastık kılıfı. Bunu ben arkadaşımın doğum günü için çıkartmıştım. Kendisiyle okey'de tanışmıştık. Ve yapay zeka şu şekilde okey oynayan böyle 4 kişi ama ikisinin hayalet olma sebebi hiç oturup beraber okey oynayacak bir grup kuramadık bir türlü. Ve bir hediye yapmıştım. Bu bir yastık kılıfı. İçini dolduracaktım falan. Çocuğun doğum günü 29 Şubat, 1 Mart'ta kutlanıyor ve bugün 30 Mayıs. Yaklaşık 1,5 senedir tamlatılmayı bekleyen paralarım arkadaşlar. Gerçekten yumurtam bile var, görüyorsunuz. Yani öyle bir benimseme, öyle bir ev hissiyatı. Şimdi bir sürü kilit görüyorsunuz. Bunları hiç kullandım mı derseniz sadece memlekete giderken. Onun dışında o kadar kilit kullanmadım ki her şey aşırı ortalıktaydı. Yurdumuza kamera taktırıldıktan sonra yurttakilere güvenmeye başladım. Şunları yeni yıkadım. Bunlar ıslak. Şurada kahvem falan var. Çünkü yarın daha kahve içeriz. Şimdi mutfak eşyalarımın bir kısmını şuraya koydum. Bunun üstüne artık bir şeyler eklerim diye düşünüyorum. Genel olarak tamam. Şunları yarın kullandıktan sonra çantaya atacağım. Şu çantanın içine atacağım. Bu çanta bu yüzden burada. Şimdi genel itibariyle dolabımı zaten tamamen boşalttım. Ayakkabılık kaldı. Bir tek dolu olan yatağımın altına montlarım, ceketlerim falan onlar var. Bir de orada o tarafta bir kurumamış çamaşırlarım, iki paketlediğim kitaplarım, işte bilgisayarım, tabletim, yine kendi çantaları olan eşyalar falan var. Başka bir şey var mı hiç bilmiyorum şu an. Aklıma bir şey gelmiyor.
2 hours later. 2 hours later.
Bugün No 306 olarak <laughs> araba turu. <laughs> Asiye bizi kaçırıyor.
Bu arada seneye biz böyle olmayacağız ihtimalle.
Evet. Hadi.
Ben gidiyorum herhalde ama. <laughs> Değil mi? Siz nakil falan vermediniz.
Sen benim bilmiyorum ya. Hala düşünme aşamasında olduğum bir durum.
Ama yazın ortaya açıklanıyor. Şu andan verilmesi gerekiyor galiba.
Bugün son günümüz.
Evet.
<laughs> Asiye aynadan bakışıyoruz.
Geldi o.
<laughs> Asiye bizi Akyokuş'a getirdi. <laughs> Havamızı alıp geri döneceğiz.
Şuradan gir. Kanka çok Kanka. Erkek tarafından
Bilmiyorum.
Yoksa
Akyokuş turumuz bu kadardı. Sevgiler. <laughs> Şimdi odaya girince benim eşyalarımı toplayacağız hep birlikte. Şaka şaka, korkmayın, ben çoğunu topladım zaten. <laughs> Ay. Bu arada hadi bir senemizle ilgili bir şeyler söyleyeyim videoya.
Tamam.
Ben şu an çok araba kullanıyorum arkadaşlar. Fazla göz teması kuramayabilirim sizinle.
Tamam. Yok, kurma kurma, sen hiç kurma.
Bu arada şoförümüz maşallah mükemmel. Biz bayıldık.
Evet.
Kendisi nerede durduk biz?
Ayhan abi.
Petrolde durunca arkasından dedikodusunu yaptık çok güzel kullanıyor diye.
Aa, ne konuştunuz arkamdan?
Güzel.
Söylüyorum ya işte. <laughs> Hemen hemen bir maşallah deyin. Kız arkadaşım bir yerlerde. <laughs> Nazar değdirmeyelim. Evet dostlar, bir senelik anahtarımızı artık geri iade etme zamanı. Bir sene boyunca sadece dolapta asılı olarak kaldı. Sadece eve giderken hani yerinden çıkardım. Şimdi bunu çıkaracağız. Rahat konuşabilirsiniz. Aslında daha tatlı oluyor videolar. Ben size kanalımın linkini atacağım bu arada. Rahat olun. <laughs>
Ay vallahi çok iyi olur. Çok merak ediyorum bu arada.
Tüm videoda arkanızdan laf söylüyorum.
Ben bunların hepsini düşündüm.
Sandalyelerinizi çekin buraya. Beni dinleyin. Sandalyelerinizi çekin buraya.
Evet.
Tamam mı?
İade, iade, iade. Şunun içine 2 tane şişme mont, 2 tane kaban, bir tane deri ceket, bir tane de kot ceket sığdırdım. Tebriklerinizi bekliyorum dostlar. Günaydınlar. Şu anda saatlerimiz 8.30 falan. Ben nevresimlerimi iade ettim. İşte kağıtlarımı aldım ama daha ablayı kontrol ettirmedim odayı. Kat görevlisi başka bir ablayla karşılaştık. Şey dedi, eğer 10 gün falan kontrol edeceksen biz kahvaltı yapıyoruz. Ona göre hani şuraya gel falan dedim. Neyse kahvemi aldım. Son bavula koyacak birkaç eşyam vardı. Onları koydum. Sadece toplayacağım bir iki eşya var. Onları kahvaltıdan sonra yaparım. Çünkü hani mutfak malzemelerim. <laughs> O şekilde. Bu da bu sene içindeki KYK'daki son kahvaltım dostlar. Dün akşam yemeğini yerken bir anda böyle şey dedim. Yarın akşam annemin yemeğini yiyeceğim. Ve o an şey oldu, böyle iştahım kesildi.
2 hours later.
Ses de yok.